Estaizu billah, bismillah. Beni İsrail dönemi, işte Davut Aleyhisselam'ın çocukluk dönemi. Callut denen bir tane kafir var. Ortalığı kasıp kavuruyor. Toplumda müthiş huzursuzluk. İnsanların elinden mallarını alıyor, öldürüyor ve güçlü birisi. Tek başına yüzlerce kişiyi yenebilecek güçte birisi. Allah öyle yaratmış onu. Hem cismi de büyük, kuvveti de çok. Büyüklüğünü, bu gücünü zulme kullanıyor. Allahu Teala'nın da zulme rızası yok. O dönemin bir komutanı Talut, Allah'tan emir geliyor peygambere. Talut askerleri toplasın diyor Callut'a karşı. Benim çok etkilendiğim yerlerden birisidir burası. Allah emir veriyor. Diyor ki ilk önce 30 bin kişi topluyor. Hani inananlardan Talut 30 bin kişi topluyor. Callut'un ordusu daha kalabalık. 300 bin okumuştum. 300 bin bir de Callut. Dedim ya en çok etkilendiğim yer. Cenab-ı Allah peygamberine diyor ki komutana söyleyin, Allahu Teala askerlerini ileride savaşa giderken bir nehirle imtihan edecek. Bir nehir, bir su. Şimdi orayı okuyalım. Estaizu billah, bismillah. İkinci cüzün son sayfası. Kur'an-ı Kerim'de ikinci cüzün son sayfası baştan aşağı bu hadiseyi anlatıyor. Felemma, ne zaman ki fesale ayrıldı. Talut'u Talut, Müslümanların komutanı, bil cunudi ordusuyla beraber. 30 bin kişilik ordu hazırladı ya. Ve kale dedi ki, peygamber dedi ya Allah imtihan edecek. Söylüyor şimdi. Askerlerine söylüyor. İnnallâhe, ey askerlerim, ey adamlarım, muhakkak ki Allah Celle Celaluhu mübtelikum, sizi imtihan edecek. Allah imtihan edecek. Ne ile? Bineher. Bir nehirle. Tamam hocam, nehirle imtihan olduğunu anladık. İmtihan nasıl imtihan olacak? Burası çok acayip. Burası çok acayip. Bir askerin savaşa giderken en çok muhtaç olduğu şey nedir? Sudur. Nehirden billur gibi su akıyor. Buz gibi su akıyor. Yorulmuşsun, yürümüşsün, önüne nehir çıkıyor. İmtihana bakar mısınız? Bismillah. Femen şeribe minhu feleyse minni. Allah'ın emri. Kim o sudan içerse feleyse minni, benden değildir. Ve men lem yed'amhu, kim ondan tatmazsa fe innehu minni, o bendendir. İlla men igtarafa gurfeten biyedi. Ancak Allah Celle Celaluhu şöyle bir avuça müsaade etti.
Ne acayip ya. Yani arkadaşlar diyor, nehir çıkacak karşımıza, sakın o nehirle ne çıkıyor? Lakır lakır içmeyin. Böyle saldırmayın suya, kafanızı sokup lakır lakır içmeyin. Çok mu susadınız? Allah'ın bir müsaadesi var. Gideceksiniz, bir avuç su alacaksınız. Buna müsaade etti. Ya da hiç içmeyeceksiniz. İki şey. Hiç içmeyeceksiniz ya da bir avuç içeceksiniz. Lakır lakır içmeyeceksiniz. Nasıl şimdi bu? Ayet okuyorum. Bakara suresi 2. cüzün son sayfası. Nasıl bir imtihan bu? Bak. O gün o sudan içmeyin diyen Allah bugün bize diyor ki şarap içmeyin. Uyuşturucu madde içmeyin. Aynı Allah o gün o sudan içme diyor, bugün de bundan içme diyor. Ne oldu pekala? 30 bin kişilik ordu ne oldu? Cevap veriyor Mevla. Feşeribu minhu illa kalilen minhum. Dayanamadılar yani. Dayanamadılar. Suyu gördüler, dayanamadılar. Hepsi saldırdılar suya. Feşeribu minhu illa kalilen minhum. Hepsi içti, çok azı kaldı diyor. Feşeribu minhu. O hepsi içti. İlla kalilen, kalil yani az demek yani. Şimdi Peygamber Efendimiz bunu anlatıyor ya. O kalil dedi sizin Bedir'deki sayınız kadar kaldı diyor. Aman Allah'ım. Yani 313 kişi kaldı yani. 30 bin kişiden 313 kişi kaldı. Hepsi içmiş. Acaba biz olsaydık içer miydik, içmez miydik diye böyle aklımıza bir soru takılıyor. Aslında bu sorunun cevabı net. Net yani. Nasıl net? Şu an sen Allah'ın emirlerini tutan birisiysen o zaman o suyu içmeyenlerden ya da bir avuç içenlerden olacaktın. Daha açık ifadeyle şu an sen içki içmiyorsan, kumar oynamıyorsan, yalan konuşmuyorsan, efendim 5 vakit namazını vaktinde kılıyorsan, yani Allah'ın emirlerini yerine getiriyorsan, o insanlar arasında sen olsaydın sen içmeyenler safında olacaktın. Ya da bir avuç içenden olacaktın. Ama sen şimdi namaz kılmayanlardansan o zaman da kusura bakma içenlerden olacaktın. Hiç fark yok ki. O gün nehirle imtihan eden bugün namazla imtihan ediyor Mevla bizi. Bugün şarapla imtihan ediyor. Bugün kumarla imtihan ediyor. Bugün açıklılıkla imtihan ediyor. Bugün zinayla imtihan ediyor. Çok büyük sıkıntılar var toplumda. Çok büyük sıkıntılar var. Bizi arayanlardan, Avrupa'dan arayanlar. En çok şu son haftalarda hocam diyorlar biz sıkıntıyı çektik. 30 senedir evliyim. 4 tane çocuğum var. Şimdi diyor elhamdülillah durumumuz çok iyi. Maddi imkanlarımız çok iyi. Avrupa'dan arayanlar.
Ama şimdi diyor benim beyim diyor efendim her gün başka kadınla diyor beraber oluyor diyor. Bunu da diyor ben dayanamıyorum diyor. Boşanmak istiyorum, çocuklarıma bakıyorum diyor. Çok diyor mutsuzum, ne yapmam lazım, bana bir yol gösterir misiniz? Aynı şekilde Türkiye'den böyle arayanlar da var. Hocam 4 tane çocuğum var. Eşim geliyor eve. Benim yanımda diyor cep telefonundan diyor görüntülü kadınlarla konuşuyor diyor. Ben ona karşı geliyorum. Efendim benimle kavga ediyor, dövüyor, parmaklarımı kırdı diyor. Şu hale bakın. Şu hale bakın. Yani bazen düşünüyorsun. Keşke bu kadar imkan olmasaydı da evimdeki huzurum bozulmasaydı. Eşim evine bağlı olsaydı insan diyor. İmkan var, para var. Ne oluyor? Hemen akıl dışarıda oluyor. Yanlış işlere insan bulaşıyor. Rabbim paranın da hayırlısını versin. Yani zenginliğin de hayırlısını versin. Bizi yoldan çıkaracak, eşimi bozacak, aile huzurumu bozacak zenginliği istemeyelim kardeşlerim. Allahu Teala tüm bu sıkıntıda olan kardeşlerimize yardım eylesin. Tabi bu kardeşlerimize benim tavsiyem şu. Bu da sizin imtihanınız diyorum yani. Evet olmasa çok iyi ama ne yapacağız? Sabredeceğiz. Çocuklarımızın hatırına sabırlı olacağız. İnşallah kazanacağız. Dünya bitiyor. Hocam ben boşanmak istiyorum. Hani boşanma boşanmama konusunda ben bir şey diyemem. Yani sizin ikili ilişkilerinizi ben bilmiyorum. Ama tabii bakmıyorsa, ibadetinize engel oluyorsa, zulmediyorsa, dövüyorsa karar sizindir. Benim demek istediğim bu dünya imtihan dünyası. Evet, öyle bir kocaya Allah denk getirmiş seni. Öyle diyeceksin, şunu diyeceksin ki Allah bunu bana biçmiş. Bu zamana kadar 30-40 sene gelmişim. Zaten ömür bitiyor yani. Sabredelim. Asiye validemiz nasıl ki Firavun'a sabretti. Firavun'un eşiydi. Ne oldu? Cennet annelerinden oldu. Yani bu dünya sıkıntılı bir yer. Rabbim kazanmayı nasip eylesin. Rabbim böyle huzursuzluk yaşayan tüm eşlere, ailelere Rabbim huzur versin inşallah. Kardeşlerim, Talut Callut hadisesinde suyu geçtikten sonra 13 kişi kaldı ya. Feşeribu minhu illa kalilen minhum. Mevla Teala devamında buyuruyor ki felemma cavezehu huve vellezine amenu ma'ahu kalu la taqate lenel yevme bi calute ve cunudi. O içenler, kana kana içenler, işte bak kalpler Allah'ın elinde. İmtihanı kaybettiler. İmtihanı kaybettiler. Rabbimiz de kalplerine bir korku verdi. Gördün mü? Kalpler Allah'ın elinde. Ağızlarında, burunlarında yaralar çıktı. Dediler ki bizim Calut'a karşı ne gücümüz var? Yani bir korkaklık geldi. Kaçtılar. Kâlellezîne yezunnûne ennehum mulâkullah. O 313 kişi de dedi ki biz de Allah'a kavuşacağız. Allah'a gidiyoruz. Kem min fi'etin kaliletin galebet fi'eten kesireten biiznillah. Allah'ın nice az orduları vardır ki çok ordulara galip gelmiştir.
Yani evet sayımız 313 kişi ama Allah bizimle beraber. Mevla da bu teslimiyeti görmek istiyor. Bir de şu var, Allah için çokluk önemli değil. 300 bin, 3 milyon, 5 milyon hiç önemli değil. Mevla neye baktı bu kıssada? Öz olsun, hakiki olsun, gerçek olsun. Hani az olsun, öz olsun, buğday unu olsun diye bir halk arasında bir laf var ya. Yani sanki Mevla elekten geçirdi, indirdi söz tutanları aşağı, söz tutmayanlar yukarıda kaldı, onları da attı Mevla. Ve Allahu Teala kuvvetini, kudretini gösterdi. O 313 kişiyle fehezemuhum biiznillah. Allah'ın izniyle hezimete uğrattılar. Callut ve ordusunu. Ve katele Davudu Calute ve atahullahul mülke vel hikmete. Davud Callut'u öldürdü. Allah Davud'a aleyhisselama hikmet, ilim verdi diyor. İşte kardeşlerim, Mevlamızın istediği bu. Hakiki Müslüman olalım. Gerçek Müslüman olalım. Söz tutan Müslüman olalım. Kalpler de Allah'ın elinde. Biz Allah yolunda gayret edersek, ibadetimizle, taatımızla, ben bu soruları soran kardeşlerime de söylüyorum. Gönlümüzü geniş tutalım. Nasıl? Eğer ibadetle, zikirle, işrak namazı, kuşluk namazı, özellikle teheccüd namazı, Subhanallah ve bihamdihler, pazartesi, perşembe oruçları, her gün bir miktar Kur'an okumakla gönüllerimiz geniş oluyor. Yani Mevla ile irtibatımızı güzel kurarsak dünyada da sıkıntısız bir hayat yok. O sıkıntı seni fazla etkilemez. Çünkü niye? Gönlümüz deryadır. Ama şimdi etkileniyoruz. Niye? Gönlümüz bir avuç su gibi. Bir taş atıyorsun, su dağılıyor yani. Bulanıyor yani. Ama denize taş attığın zaman bulanmıyor, dağılmıyor, kaybolmuyor. Diyorum ki gönüllerimizi geniş tutalım. Allah'la olan irtibatımızı sağlam tutalım. Biiznillahü Teala bu hadiselerden çok etkilenmeyiz. Allah'a havale ederiz, sabırla yolumuza devam ederiz. Biiznillah kazanırız inşallah. Allahu Teala kazanmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Öz olmayı Mevla cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Mevla'nın yardımı kime geliyor? Hakiki Müslümanlara geliyor. Hakiki inananlara geliyor. Burada çokluk önemli değil. Öz olup hakiki olmak, gerçek olmak. Sözde, özde, fiilde, her şeyde samimi olmak. Allahu Teala böyle olan kullarından cümlemize eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.